Herkese merhaba arkadaşlar. Ben dört İşlem Matematik kanalından Süleyman Hoca. Videomuza hoş geldiniz. Ne soruldu serisinin üçüncüsünü yapıyoruz. Kareköklü sayılar ile ilgili çıkmış soruları beraberce çözeceğiz. Evet, birinci soruyla başlayalım arkadaşlar. Bir bilye atma oyununa ait kısa kenar uzunluğu bir metre olan dokuz eş dikdörtgensel bölgeden oluşan oyun parkuru aşağıda verilmiştir demiş. Başlangıç çizgisinden atış yapan bir oyuncunun attığı bilye parkurda gösterilen mavi bölgede kalmıştır diyor. Buna göre bu bilyenin başlangıç çizgisine uzaklığı metre cinsinden aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş arkadaşlar. Şimdi bizim attığımız bilye mavi bölgede kaldıysa burası arkadaşlar altı ile yedi aralığında, yani karekök içerisine alırsam karekök otuz altı ile karekök kırk dokuz aralığında olacak. E, verilen şıkları karekökün içerisine alacağım. iki karekök on, dört, iki kere iki dört, dört kere on kırk diye arkadaşlar yazarım. üç kere üç dokuz, dokuz kere beş kırk beş olur B. dört kere dört on altı, üç kere on altı karekök kırk sekiz. iki kere iki dört, dört kere on üç arkadaşlar elli iki olacaktır. Bakalım karekök kırk olabilir. Karekök kırk beş olabilir aralıkta. Karekök kırk sekiz de olabilir arkadaşlar ama karekök elli iki olamaz. O yedi ile sekizin aralığına girer. Yani cevabımız D olacak. İkinci soruyla devam ediyoruz. iki bin yirmi yılından yine bir şehrin demiryolu hatları üzerindeki istasyonlar aşağıdaki şekilde noktalar ile gösterilmiştir. Aynı hat üzerinde bulunan ardışık iki istasyon arasındaki mesafeler birbirine eşittir demiş arkadaşlar. A B C istasyonlarından hareket eden K L M trenleri ortak olan D istasyonundan sonra yeşil hattı kullanarak S istasyonuna ulaşıyorlar. Bu trenlerin gittikleri yolların uzunluğuna göre doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi arkadaşlar bakalım. Ee, buradaki K treni böyle yeşil hatla geliyor. D'ye geliyor, sonra D'den S'ye arkadaşlar bu arada üçü e, aynı yolu kat ettikleri için e, kıyasa karşılaştırmaya dahil etmiyoruz. Şimdi K treninin gittiği yol bakalım kaç aralık var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş aralık var. Her bir aralık kök iki olduğu için on beş karekök iki yol gidecektir. L aracına bakalım. Her bir aralık karekök beş mavi hattan gidiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz kök beş gidecektir L treni. M treni arkadaşlar kırmızı hatta bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Evet arkadaşlar, M treni de on üç aralık gidiyor. Her bir aralığımız karekök üç. Şimdi bunları karşılaştırmak için hepsini karekökün içerisine almalıyız. on beş karekök iki, on beş iki yüz yirmi beş diye e, karekökün içerisine girdiği zaman iki ile çarpılıyor arkadaşlar. Karekök dört yüz elli yapıyor.
L aracına bakalım. sekiz kök beş, sekiz kere sekiz altmış dört arkadaşlar. altmış dört ile beşi çarparsak üç yüz yirmi yapacaktır. Yani karekök üç yüz yirmi. M aracını bir hesaplayalım. on üç karekök üç. on üç arkadaşlar yüz altmış dokuzdu. Yine onunla da üçü çarparsam arkadaşlar yirmi yedi, iki elde on sekiz, sıfır, beş yüz yedi mi? Evet, bu da karekök beş yüz yedi olacaktır. Şimdi karşılaştırabiliriz arkadaşlar. Gittikleri yolların uzunluğuna baktığım zaman en uzun M gitmiş arkadaşlar. M büyüktür. Sonra K gitmiş. En sonda arkadaşlar L gitmiştir. M K L olacak sıramız. Yani cevabımız C arkadaşlar. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Yine iki bin yirmi L G S sınavından. Aşağıda dört farklı renkteki kartların her birinden üçer adet verilmiştir. Aynı renkteki kartların üzerinde aynı kareköklü ifade yazmaktadır diyor arkadaşlar. Eymen bu kartlardan seçerek üstlerinde yazan kareköklü ifadeleri topladığında bir doğal sayı elde etmektedir. Buna göre Eymen en fazla kaç kart seçmiştir diyor. Arkadaşlar bir kere e, şimdi burada üç tane mavi var. Her birinin üzerinde sıfır virgül sıfır dokuz yazıyor. Buradaki kareköklü ifadeleri çıkartalım arkadaşlar. E, sıfır virgül sıfır dokuz dokuz bölü yüz demektir. O da sıfır, e, üç bölü on, o da sıfır virgül üç yapar. Bu da arkadaşlar yirmi beş bölü yüzden sıfır virgül beş diye çıkar. sıfır virgül altmış dört, sıfır virgül sekiz diye çıkar. bir virgül kırk dört arkadaşlar yüz kırk dört bölü yüz yani bir virgül iki olarak kökten çıkar. Şimdi bunların her birinden arkadaşlar tüm hepsini seçersek ne çıkacak bir ona bakalım. Şimdi sıfır virgül üç artı sıfır virgül beş artı sıfır virgül sekiz artı bir virgül iki. Bunların her birinden üçer tane vardı arkadaşlar. Şimdi sıfır virgül üç, sıfır virgül beş daha sıfır virgül sekiz eder. sıfır virgül sekiz ile sıfır virgül sekizi toplarsak bir virgül altı eder. bir virgül altı ile de arkadaşlar bir virgül ikiyi toplarsak iki virgül sekiz edecektir. Bununla ben yine üçü çarparsam arkadaşlar sekiz virgül dört edecektir. Şimdi hepsini seçtik. Bakın arkadaşlar bir doğal sayı elde edilecekse sekiz virgül dört bir doğal sayı değil. Bundan arkadaşlar sıfır virgül dördü çıkarırsam doğal sayı olur. Ya da bir virgül dördü çıkarırsam bir doğal sayı elde ederim. Ya da iki virgül dördü çıkarırsam bir doğal sayı elde ederim. Şimdi sıfır virgül dördü çıkarmam için bakıyorum sıfır virgül dört değerinde hiçbir kart yok. Ee, arkadaşlar bu gitti. bir virgül dördü çıkarabilmem için böyle bir virgül dört değerinde bir kart yok ya da herhangi birinin iki katı üç katı o da yok arkadaşlar. iki virgül dört çıkarabilir miyiz? Evet, çıkarabiliyoruz. Şimdi turuncudan iki tane çıkarırsam arkadaşlar iki virgül dört çıkarırım. Yani çıkan sayı bir ne olur? Ee, doğal sayı olur. Ya da sıfır virgül sekizden üç tane kartı çıkarırsak arkadaşlar e, ne olacaktır? Yine e, bir doğal sayı gelecektir sonuç olarak. Şimdi burada arkadaşlar turuncudan iki tane çıkarıyoruz. Çünkü en fazla dediği için iki tane turuncu çıkarırsak, yani ne kadar az çıkarsak o kadar iyi. iki virgül dört olması için iki tane turuncuyu çıkartıyorum arkadaşlar. Burada üç kere dört on iki tane kart seçmiştik. iki tanesini çıkarırsam on iki eksi iki yapıyorum. on olacaktır. Yani en fazla on adet kart seçmiştir diyeceğim. Dördüncü soruyla devam ediyoruz arkadaşlar iki bin yirmi yılından. Dikdörtgen şeklindeki bir kağıt alanları santimetre kare cinsinden ondan büyük birer tam kare pozitif tam sayı eşit olan karesel bölgeleri aşağıdaki gibi ayrılmıştır diyor. Eşit alanlı bölgeler aynı harf ile gösterildiğine göre dikdörtgen şeklindeki bu kağıdın bir yüzünün alanı en az kaç santimetre karedir demiş. Şimdi arkadaşlar bakın burada ondan büyük birer tam kare sayı. Şimdi en küçük burada A var arkadaşlar. Ondan büyük de ne var? E, dördün karesi on altı, üçün karesi dokuz, dördün karesi on altı arkadaşlar. Buralar on altı olursa ne olacak bakalım. Buralar dört, buralar da dört oldu. Bura dört ise bura dört ise buranın bir kenarı sekiz olur. sekiz kere sekiz altmış dört olur arkadaşlar. Şimdi bunun kenarına bir bakalım. Şimdi altmış dört, buralar dört, dört daha sekiz, yani burası sekiz oldu. sekiz burada dört olduğu için sekiz dört daha on iki. Yani buralar altı ve altı oldu arkadaşlar. Yani buraların alanları otuz altı, bu da otuz altı olacak. Bura altı, burada sekiz. Bunları toplarsam on dört eder. on dördün karesi de yüz doksan altı eder. Şimdi bu şekilde bölmeler ayırdık. Ne diyor arkadaşlar? Kağıdın bir yüzünün alanı en az kaç santimetre karedir diyor. Toplayalım arkadaşlar. yüz doksan altımız var. iki tane otuz altımız var. Yani yetmiş iki. altmış dördümüz var arkadaşlar. on altı, on altı, otuz ikimiz var. Bunları toplayacağız. altı, dört daha on, iki daha on iki, iki daha on dört, on dördün dördü elde var bir. dokuz, on, on yedi, altı, yirmi üç, üç daha yirmi altının altısı elde var iki, bir daha üç eder arkadaşlar. üç yüz altmış dörtmüş. Yani cevabımız Ceyhan olacak. Evet, beşinci soruyla devam ediyoruz. Alanı bin elli santimetre kare olan kare şeklindeki bir panoya kenarlarından birinin uzunluğu beşin tam sayı kuvveti, diğerinin uzunluğu ikinin tam sayı kuvveti olan dikdörtgen şeklindeki bir afiş pano yüzeyinden taşmayacak şekilde asılacaktır. Şimdi alanımız neymiş? bin elli santimetre kare arkadaşlar. İçerisine bir afiş asıyoruz. Ee, kenarları beşin tam kare kuvveti, diğer kenar ikinin e, tam sayı kuvveti. Şimdi buna göre afişin bir yüzünün alanı en fazla kaç santimetre kare olur demiş. Şimdi arkadaşlar bizim bir karemiz var. Bu karemizin arkadaşlar alanı bin elli ise. Şimdi alanı bin elli ise arkadaşlar kenarı ne olur? Karekök bin elli olur. Şimdi karekök bin elliye bir bakalım arkadaşlar. Normalde e, otuz ile otuzun çarpımı otuzun karesi yani dokuz yüz eder. otuz birin karesi arkadaşlar dokuz yüz altmış iki eder. otuz ikinin karesi e, bin yirmi dört eder değil mi? bin yirmi dört eder. O zaman arkadaşlar e, karekök bin elli sayısı otuz ikiden fazla bir sayı, yani otuz iki virgül küsürlü bir sayı.
Şimdi o zaman buradaki arkadaşlar panomuzun bir kenarı otuz iki virgüllü bir sayı, otuz iki küsür bir sayı. İçerisinde ne yapıyoruz? Bir dikdörtgen e, afiş asılacak arkadaşlar. Afişin bir kenarı e, ikinin tam sayı kuvveti iki üzeri x olsun. Diğer kenarı beşin bir tam sayı kuvveti arkadaşlar. Şimdi burada şöyle diyeceğiz. E, bizim panomuzun bir kenarı otuz iki olduğu için otuz iki geçmeyecek. Yani otuz iki olabilir. E, çünkü otuz iki küsürlü bir sayı olduğu için karemizin bir kenarı otuz iki olabilir ama e, arkadaşlar otuz iki geçmeyecek. iki üzeri x. E, burada arkadaşlar ikinin kuvvetlerinden iki üzeri dört, on altı, iki üzeri beş, otuz iki. Yani orası otuz iki olabilir. beş üzeri bir, beş, beşin karesi yirmi beş, beşin küpü yüz yirmi beş. beşin karesi bu da yirmi beş olur arkadaşlar. En fazla bunu seçerim. Şimdi otuz ikiye yirmi beş oldu. Bunun alanını şimdi bulacağız. Çarpalım. E, otuz iki ile yirmi beşi çarpıyoruz. beş kere iki on, elde var bir. on beş, on altı, dört, üç kere iki altı. Toplarsam arkadaşlar sıfır, on, altı, yedi, sekiz. sekiz yüz olabilir arkadaşlar maksimum. O zaman cevabımız Bursa olacaktır. Altıncı soruyla devam ediyoruz arkadaşlar iki bin on dokuz yılından. Aşağıdaki şekildeki gibi bir vincin havada tuttuğu inşaat malzemesinin yerden yüksekliği karekök yüz yirmi beş metre ve malzemenin vincin koluna uzaklığı karekök kırk beş metredir. Vincin kolunun yerden yüksekliği sabit kalmak üzere malzeme şekildeki konumdayken karekök beş metre yukarı çekiliyormuş. Buna göre son durumda malzemenin yerden yüksekliği malzemenin vincin koluna uzaklığından kaç metre fazladır demiş. Karekök kırk beş dokuz çarpı beşten üç kök beş yapar arkadaşlar. Karekök yüz yirmi beş yirmi beş çarpı beşten beş kök beş yapacaktır. Buradaki arkadaşlar malzeme karekök beş metre yukarı çekiliyorsa buradaki mesafe azalacaktır. Karekök beş azalacaktır arkadaşlar. üç kök beşten kök beş çıkarırsam iki kök beş kalacaktır. Aşağıdaki uzaklık da kök beş artacaktır arkadaşlar. beş kök beş ile kök beşi toplarsam altı kök beş yapacaktır. altı kök beşten iki kök beş çıkaracağız arkadaşlar. Onu soruyor. altıdan dört çıktığı zaman, altıdan iki çıktığı zaman dört kalır. dört karekök beş olacak cevabımız. Yani Ceyhan. yedinci soruyla devam ediyoruz. Dikdörtgen şeklindeki bir kağıt aşağıdaki gibi kesilerek kare ve dikdörtgen şeklinde iki kağıt elde ediliyor. Elde edilen kare şeklindeki kağıdın bir yüzünün alanı yirmi yedi santimetre kare olup dikdörtgen şeklindeki kağıdın bir yüzünün alanının üç katına eşittir demiş. Buna göre elde edilen dikdörtgen şeklindeki kağıdın kısa kenarının uzunluğu kaç santimetredir demiş arkadaşlar. Şimdi burada bakın bir kare elde ediyoruz. Bakın kağıdı buradan kesiyoruz. Kare var. Burada da bir dikdörtgen oluşuyor. Karenin alanı yirmi yedi ise bir kenarı karekök yirmi yedidir arkadaşlar. Karekök yirmi yedi nedir arkadaşlar? O da üç kök üç olarak çıkar. O zaman burası üç kök üçtür. Burası da üç kök üçtür. Yani bütün kenarlar üç kök üç. Şimdi burası üç kök üç ise burası da üç kök üç olacaktır arkadaşlar.
Şimdi elde edilen e, bakın karenin alanı yirmi yedi ise dikdörtgenin alanının üç katına eşittir demiş. O zaman buradaki dikdörtgenin alanı arkadaşlar dokuz olmalı. dokuzun üç katı yirmi yedi eder çünkü. Şimdi arkadaşlar burası dokuz ise üç kök üç e, uzun kenar olarak verilmiş. Bize kısa kenarını soruyor. dokuzu arkadaş dokuz olması için üç kök üç ile neyi çarpmamız lazım? Kök üçü çarpmamız gerekiyor arkadaşlar. O zaman cevabımız Denizli olacaktır. Burada dokuzu üç kök üçe de bölebilirdik. Öyle de yapalım. dokuzu üç kök üçe bölersek üç ile dokuz sadeleşir. Burada üç kaldı. Payda da kareköklü ifade istemiyoruz. Kök üç ile eşleniğiyle çarparsam üç kök üç bölü arkadaşlar üç olacaktır. Buradan arkadaşlar üçler sadeleşir. Cevabımız karekök üç olacaktır. Yani cevap Denizli. sekizinci soruyla devam ediyoruz. iki bin on sekiz L G S sınavından yukarıdaki sayı doğrusunda yedi ile ona karşılık gelen noktaların arası altı eş parçaya ayrılmıştır diyor. Buna göre A noktasına karşılık gelen sayı aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz. Şimdi yedi ile on arası altı eş parçaya ayrıldıysa arkadaşlar yedi, sekiz, dokuz, on. Yani arkadaşlar yediden sonra sekiz ve dokuz üç eş parçaya ayrılması lazım. altıyı üçe bölersek iki çıkar. Demek ki yedi ile sekizin arası da iki, sekiz ile dokuzun arasında da iki bölme olacak. Şimdi arkadaşlar demek ki burada bir A noktamız var. A noktasına gelen sayıyı, sayı hangisi olabilir diyor. sekizi karekökün içerisine alırsam altmış dört eder. altmış dörtten büyük, altmış dörde yakın en yakın e, şık altmış sekiz arkadaşlar. O zaman direkt cevabımız D olacaktır. dokuzuncu soruyla devam ediyoruz. iki bin on sekiz yılından yine. Altan ve Can defterlerine kenar uzunlukları santimetre cinsinden doğal sayı olan birer kare çiziyorlar. Altan'ın çizdiği karenin alanı kenar uzunlukları yedi santimetre ve dokuz santimetre olan bir dikdörtgenin alanından büyük. Can'ın çizdiği karenin alanı ise bu dikdörtgenin alanından küçüktür demiş. Buna göre Altan ile Can'ın çizdiği karelerin alanları arasındaki fark en az kaç santimetre karedir demiş arkadaşlar. Şimdi ikisi birer kare çiziyor. Altan'ın çizdiği karenin alanı yedi ile dokuz olan, bakın dikdörtgenimizin kenarları yedi ve dokuz ise bunları çarparım arkadaşlar. yedi kere dokuz altmış üç olacaktır. altmış üçten büyük olacak. Diğeri de bunun altmış üçten küçük olacakmış. Şimdi çizdikleri kare arkadaşlar. O zaman tam kare sayıları benim düşünmem lazım. Bir de farkın en az olması için altmış üçten çok uzaklaşmamam gerekiyor. E, Altan iki arkadaşlar altmış üçten bir büyük düşünüyoruz. altmış dört var. on iki altmış dört olacak. E, altmış üçten küçük de arkadaşlar ne var? yedinin karesi kırk dokuz var değil mi? birini altmış dört, birini kırk dokuz seçebilirim arkadaşlar. altmış dörtten de kırk dokuzu çıkarırsam farkı bulacağım. on beş yapacaktır arkadaşlar farkı. Yani cevabımız Bursa olacak.
Evet arkadaşlar, onuncu soruyla devam ediyoruz. Bu bizim son sorumuz. Alanı yüz on sekiz metrekare olan bir evin dikdörtgen biçimindeki odaları ve salonu dışındaki bölümlerin toplam alanı otuz dört metrekaredir demiş. Salonun alanı metrekare cinsinden bir e, tam kare sayıdır ve odaların alanları toplamından küçüktür demiş. Tamam. E, bu salonun kısa kenarının uzunluğu karekök on sekiz metre olduğuna göre uzun kenarının uzunluğu en fazla kaç metredir demiş arkadaşlar. Şimdi e, evin toplam alanı yüz on sekiz metrekareymiş arkadaşlar. E, salonu ve odaları dışındaki e, toplam alan otuz dört ise çıkaralım öncelikle. yüz on sekizden otuz dördü çıkarıyorum arkadaşlar. Burası dört, on birden üç çıktı sekiz, seksen dört. Yani salon ile arkadaşlar odaların toplamı seksen dört olacak. Şimdi bize demiş ki e, salonun alanı odanın alanından küçükse, şimdi eşit olsalar kırk iki kırk iki olacak değil mi arkadaşlar? Salon kırk iki, odalar da kırk iki. Şimdi salonun alanı odanın alanından küçükse e, arkadaşlar kırk ikiden küçük olacak salonun alanı. Peki bir kenarı karekök on sekiz ise karekök on sekiz dokuz çarpı iki olduğu için üç kök iki olacaktır. Şimdi bakın bir kenarı üç kök iki, diğer kenarını bilmiyorum, onu soruyor. üç kök iki ile onu çarpacağız. Tam e, kare bir tam sayı elde edeceğiz. Ve de arkadaşlar e, tam kare sayı elde edeceğiz. Şimdi yedi kök iki olur mu? Bakın hepsi kök ikili sayı. Zaten e, arkadaşlar normal bir doğal sayı çıkacak. Bir de tam kare sayı arıyorum. yedi kök iki ile üç kök ikiyi çarparsam yirmi bir kök iki olacak. yirmi bir çarpı ikiden kırk iki. kırk iki olamaz. Zaten düşük olması gerekiyor. altı kök iki ile çarparsam arkadaşlar altı kere üç on sekiz kere iki otuz altı edecektir. O zaman aradığım cevap altı kök iki olacaktır arkadaşlar. Evet, bu soruyla birlikte bu videonun da daha sonuna geldik arkadaşlar. Bu serinin devamı için videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olarak da bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.